Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün de değişik bir şey çekeyim istedim size. Bahçemi çekmek istiyorum. Hep beraber gidip bir bakalım oralara. İki aydan beri yokum ben burada. Yazlıktaydım. İki aydır bilmiyorum o bahçeler ne halde, ne bilmiyorum. Gidip bir beraber, hep beraber gidelim, bir görelim nasılmış bakayım oralar. Bakım yapacaktım, bakım da yapamam, yapamadım ama yapacağım inşallah. Bir düzene sokacağız oraları. Bakımsız kalmış bahçeler. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlarım. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Ka- e, videomu baştan sona kadar izlerseniz çok memnun olurum. Ee, beni memnun edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hep beraber gidelim bakalım bahçelere. Ne, ne durumdaymış onlar. Size hatırınızı sorayım. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de biz bahçeye bir piknik yapmaya geldik. Ama bahçemizi tabii düzenleyeceğiz. Çok karışık kuruşuk. İki aydır biz yoktuk burada. Yazlıktaydık. Şimdi oralarda bir bakım yaptıracağız İnşallah. O zaman da biz size bir video çekerim İnşallah. Şimdi size göstereyim ben buraları, bir görün. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Bakın şurada da bir kedi var.
Ha, kedimiz de var.
Bir şey yiyor ama.
Çit yaptırdım böyle.
Bu da uzaktan hali bahçemizin. Böyle mavi bir kulübesi var. Şöyle masası var. Burada ağaçlar zaten çok büyümüş gördüğünüz gibi maşallah.
Maşallah.
Şöyle meyveler daha olmamışlar tepede duruyor. Olmuşlar zaten alabildiğimizi aldık, alamadığımız döküldü.
Biz şeydeyken, yazlıktayken hepsi gitmiş. Kirazlar, kayısılar, her şeyler varmış ama hepsi yerlere dökülmüş, gitmiş. Bak bu da komşunun şeftalisi. Gördüğünüz gibi piknik yaptık böyle. Bir ara gelip buraları da temizleyeceğiz, düzenleyeceğiz de bugün değil. Şöyle bir keyfini, iki aydır yoktuk zaten. Şimdi bir geldik buralara. Şurası da kulüp oluyor.
Onda içinde bir şeyler oluyor. Mutfak falan, her şey, tezgah, mezgah, her şey var içinde de. Anahtarını bulamadım. Gösteremeyeceğim. Onun için size nerede bilmiyorum. Anahtar kaybolmuş. Ay. Evet, armutları topluyoruz. Olmuş bak, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bahçemdeki armutlar. Gelemedim epeydir. Hep böyle dalda düşmüş, olmuş olmuş yerlere düşmüş. Elmalar, armutlar. Şu, şu da olmamış ama bunu da kopardım. Neyse artık. Şu tepede de var ama bunlara bakım alabilirsem dur. Bak şunları alalım. Bahçemizin hasadı. Şöyle. Başka var mı kız?
Yok galiba, göremiyorum.
Aa, bir tane daha var.
Bir tane daha var şurada.
Ha, şu.
Bu on, ha, yaprakmış o ya.
O yaprak kız. Şurada bir tane var.
Burada da elmalar var ama henüz olmamış. Gördüğünüz gibi küçük küçük. Dalında.
Evet. Göster dalında elmalarımız olmak üzere arkadaşlar. Kirazlar, şeyler, kayısılar hepsi olmuş ama hiç yemeden yerlere dökülmüş. Biz burada değildik iki aydır. Hepsi yerlere dökülmüş. Hepsi gitmiş. Kirazlar, kayısılar. Dalın, dal, dalında var daha olmamış tepelerde.
Bu da ayva ağacımız. Bakın.
Şu ne ağacıydı bunu bilmiyorum. Bu da bir ağaç ama. <clears throat> Baksana ağaca bak, şu, şu tarafa gitmiş bizim topraktan ağaç.
Evet. Karşı taraf, e, yan taraf daha doğrusu boş bir arazi, yani kullanmıyorlar.
Bahçe de kullanılmıyor. Bizim ağaç da gitmiş o tarafa. Ekten kurumuş. Buralara da yeniden çim ekeceğiz arkadaşlar. Güzelleştireceğiz işte. Burada olmadığımız için bakamadım. Geçen de size geçen de bir video atmıştım. Söylemiştim size buraları ta şey yapacağım ama burada olmadığım için bakamadım. Bakım yapacağız inşallah. Güzelce şuraları çimlendireceğiz, temizleyeceğiz. Boya falan, şu masayı falan boyayacağız. Bir şeyler yapacağız yani. Şimdi öylesine bir geldik piknik.
Daha karşı komşunun bahçesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle sulama sistemi yapmışlar. Şöyle küçük küçük patlıcanlar bakın. Henüz olmamışlar. Ama büyüyorlar. Şöyle şurada erik mi bunlar? Şöyle bir şeyler var. Elma ya da erik galiba.
Yok yok bırak bırak.
Bakın karşı şeyde de böyle tavuklar besliyorlar. Tavuk besliyorlar. Şimdi kayboldu.
Horoz.
Bu da kapısı. Çit yaptırdım böyle.
Bu da uzaktan hali bahçemizin. Böyle mavi bir kulübesi var. Şöyle masası var. Burada ağaçlar zaten çok büyümüş gördüğünüz gibi maşallah.
Maşallah.
Şöyle meyveler daha olmamışlar tepede duruyor. Olmuşlar zaten alabildiğimizi aldık, alamadığımız döküldü.
Biz şeydeyken, yazlıktayken hepsi gitmiş. Kirazlar, kayısılar, her şeyler varmış ama hepsi yerlere dökülmüş, gitmiş. Bak bu da komşunun şeftalisi. Bunu da çeksene. Bak oluyor. Şöyle üzümleri asma yapmış, üzümleri olmuş. Bak patlıcanları şurada bir.
Bunları gösterdim ben anne.
Hmm. Karpuzunu gördünüz mü? Küçücük bir karpuzu var bak.
Hani nerede karpuz? Aa, onu görmemiştim.
Küçücük bir karpuzu olmuş, patlıcanları var.
Bakın.
Bir şeyler ekmiş, kabak falan. Domatesler.
Gelin inceleye inceleye gidelim.
Biz burada olmadığımız için hiç bakamadık.
Bakın. Buradan bizi izleyenler var.
Evet. Horozlar, tavuklar, şunlar bağırıp duruyorlar. Bu da şu komşumuzun şeyleri. Şurası da. Bu da böyle oturma yapmış. Belki de ben de böyle yaparım. Çünkü bu ağaçlar olmuyor. Böyle bir şey yaptırırım ben de belki ileride. Bu ağaçlardan, tavuklardan yani ev gibi yapmış adam yani. Açsan orası daha güzel. Belki ben de öyle bir şey yaptırırım. Burası da hiç gelmemiş.
Burası da böyle ağaçlarla kapatmış.
Çam dikmiş.
Bakın. Burası boş.
Burası da böyle.
Şimdi bir de size aşağıdan göstereceğim. Bahçeye giriş bu şekildeydi.
Geçen Çiçeklere yiyecek koymuşlar yesinler diye. Hiç kimse yok burada burada. Tenha. Güzel. Gördüğünüz gibi bir komşumuz da gecekondu yapmış. Resmen yazlık gibi. Çok güzel. Bak üstünü ince bir şeylerle yapmış. Pimapen takmış. Bildiğiniz ev. Küçük bir ev. Güzel olmuş. Şurası da böyle. Şurası da böyle bir şey yapmış bu da. Bu da bildiğiniz bir yazlık ev gibi yapmış.